Merakla beklenen düello kısa bir süre sonra başlayacak. Her iki takım da bu maça odaklanmıştı ve şimdi sahaya çıkmaya hazırlar. Harika bir çekişme bizi bekliyor. Bakalım iki takımdan hangisi mücadelenin galibi olacak? Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli.
Için teşekkür ederiz.
Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve karşınızda Gaziantep.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
İşte Gaziantep'in sahaya çıkan 11'i.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
71 numara Murat, 17 numara Semih Güler,
Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
77 numara Kevin Rodriguez, 5 numara 10 numara Kacper Kozlowski ve 44 numara Alexandru Maxim.
İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Bu maçta dikkatleri üzerine çeken bir oyuncu var. Kendisinden beklentilerimiz neler olabilir?
Şimdiye kadarki gollerini şöyle bir gözümüzün önüne getirdiğimizde birçoğunu çok sert şutlarla attığını hatırlayabiliriz. Rakiplerinin ona karşı çok dikkatli olması ve önünü boş bırakmaması gerekiyor.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Brown ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Fred, İsmail Yüksek, Fred. Pas odaklı bir oyun anlayışı sergiliyorlar. Yakın direğe doğru iyi bir orta gönderdi. Güzel bir orta düşüncesiydi fakat kaleci topu yakalıyor.
Alexandru Maxim. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yaptı. Fred. İsmail Yüksek. Skriniar. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Rakip pres yapmaya başladı. Ön alanda presin faydasını görüyorlar. Şimdi hücum şansı kendilerinde. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Kozlowski.
Seyircilerimizin dikkatine.
Alexandru Maxim.
Ev sahibi takımın lisanslı ürünleri stadyum içerisindeki resmi mağazadan satışa sunulmaktadır. Bilginize.
Kozlowski. Sorescu. Sorescu. Topla birlikte ilerliyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Fred. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Topu alan Fred. Skriniar. Fenerbahçe topu kaptırdı. Kevin Rodriguez. Kozlowski. Bu paslarla rakibin olası bir hatasını anında cezalandırabilirler. Semih Güler. Gaziantep Futbol Kulübü hücuma çıkıyor. Kozlowski. Kevin Rodriguez. Semih Güler. Etkili bir müdahale yapıyor. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Kritik müdahale.
Kevin Rodriguez.
İsmail Yüksek rakibin pasına geçit vermedi. Anderson Talisca. İsmail Yüksek. Brown. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Ve Sivasspor'un vuruşuyla maçın ikinci yarısı başladı. Alexandru Maxim. Kevin Rodriguez. Kozlowski. Alexandru Maxim. Semih Güler. Semih Güler. Alexandru Maxim. Kevin Rodriguez. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Mert Müldür. Mert Müldür. Anderson Talisca. Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Rakibin topu almasına izin vermiyor.
Topu rakibe vermek istemiyor.
Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar. Pozisyon orta için ideal. Topun hedefinde Anderson Talisca. İsmail Yüksek havadan gelen bu pası değerlendirebilir. Bu şekilde geride bekleyerek rakibe fırsat tanıyorlar. Fred rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor.
Anderson Talisca. Fred. İsmail Yüksek. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Mert Müldür. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. İsmail Yüksek. Fred. İsmail Yüksek. Mert Müldür. Skriniar. İsmail Yüksek. Brown. Ederson topu alıyor. İsmail Yüksek. Topu havalandırarak gönderdi. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
Rakibin hücumunu iyi takip ettiler ve topu geri kazanmayı başardılar.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Ve bu düdük 90 dakikayı bitiriyor. Takımlar arasında beraberlik var.